Bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Tırmanabilir misin buraya?
Nereye?
Buraya.
Tırmanırım ama ayakkabı lazım.
Ayakkabı olsa tırmanırsın yani.
Aha, tırmanırım.
Tamam. Ma. Balık ekmek kokusu geliyor ha.
Hmm.
Oh.
Bak geldik. Gördün mü?
Hani kafe?
Bu sağda olabilir. Eğer zihnim beni yanıltmıyorsa.
Seni yanıltıyor galiba. Parkı bitir.
Bak ama burada değil galiba kardeşim.
Aa, bisikletle gezeceksin abi burayı.
Sağ tarafa evet.
Bisikletle çok güzel olur. Yavrum benim bak teker yapıyor.
Bak bu daha yukarı çıkıyor buradan doğru.
Ver biraz da ben yapayım.
Galiba doğru hatırlıyorum.
Aga buradan var ya ne insanlar geçmiştir lan ya.
Evet.
Şöyle tarihi yerleri seviyorum bu yüzden ya. Düşünsene 200 sene önce adam burada oturmuş. Sarmış tütününü içiyordur.
Değil mi? Sahile karşı şöyle.
Ha. Bu yemyeşil her yer.
Bu.
Binalar minalar yok. Sadece eski tarihi yapılar var. Ne kadar güzel. Şu kapı kaç seneliktir Allah bilir ya.
Kapı demir. Demir neden demir olduğunu biliyor musun? Mustafa.
Neden? Efendim kapıyı açar mısınız? Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bize bir bardak su ikram edersiniz.
<laughs> Yine sen kardeşim.
Kameramanıma vurma.
<laughs> Kameramamın var.
Eşşoğlu eşek. Vay be.
Kapının demir olması eskiden kapıları yakıyorlarmış.
Evet.
Kapı kendiliğinden düşüyormuş.
Yani mantık olarak.
Savunmasız. Sonra böyle demire dönmüşler işte.
Ha, götün yiyorsa yak bakayım. Bir ısınsın dokunabiliyor musun diye.
Yak bakayım ne oluyor ya. Doğukan'a biliyor musun?
Bak bu şeyler de banklar da eski. Ya bu Osmanlı'dan kalma değildir de. Bayağı eskiye benziyor ama.
Bir Bizans vardır değil mi?
Yok şey bu. Memlüklerden kalma.
<laughs> Sanki ben yanlış hatırlıyorum herhalde ya Mustafa.
Bak. Gül işlemeleri falan. Ha?
Böyle bir yer.
Aa bak kozalak var.
He. Ha bu arada sincap falan da çok burada normalde.
Martılar. Olur abi.
Biz göremedik ama çok fazla sincap var burada.
İlla ki. Aha. Şuraya bir gidelim bakalım.
Bak burada ben şey vurmuştum kanki. Ayı vurmuştum ben burada.
Bunu alın içeri. Bunu içeri alın.
Hem de nereden vurdum biliyor musun?
Nereden?
Bizim şey var ya, Galata Kulesi.
Oo. Güzel. Aga şu taşa bakalım, bir de şurayı çekelim. Orası da çok güzel. Bu neymiş ya burası? Ama çok güzel ya. Muazzam bir yer. Gel lan, çeşme buldum sana, gel. <laughs> Gel gel, çeşme buldum gel. Osmanlıca.
Bunun tepesinde normalde kartal varmış. Ama şu an kartal yok.
Dünya mirası. Aa, dünya mirası bak. Gotlar sütunu.
Bunun üstünde kartal varmış normalde.
Topkapı Sarayı dış bahçesinde Gülhane Parkı Sarayburnu girişinde bulunan Roma devrinden günümüze hiç değişikliğe uğramadan gelen en eski abidedir.
Ya Bizans, ha, Roma.
Yüksekliği 18,5 metre. Orayı okumadım. Prokennessos mermerinden tek bir blok halinde yapılmış sütun başı Korint üslubunda kartal alması ile süslü. Sütun ismi kaidesinde bulunan kısaltılmış Latince bir Vay be. Ha. Aga sen nesin ya? Sen nesin be oğlum? Bunu nasıl yaptınız be abi siz? Öf. Öf. Tek bir parça halinde yapılmış. Ve bir de Roma döneminden kalma yani, düşün. Abi. Bir de nizami yapmışlar abi ya.
Yok, ben kartal göremedim bunun başında.
Bu orada
Nerede?
işte.
Ha?
Orada görmüyor musun?
Hayır.
Bak şu üstünde eski yazılar var da silinmiş hep.
Ha evet tam ortada. Gördüm. Evet. Tamam.
Aa, bu ne ya? Allah bilir kim.
Bak üstünde yazılar da yazıyor, gördün mü?
Nerede?
Eski.
Bak. Çeşmenin güzelliğine bak. Bunu herhalde yeni yapmışlar ya.
İyi.
Ama eskiye uyarlamışlar.
Evet.
Eski amblem var çünkü.
Aynen.
<laughs> Bak. Kuş.
Kuş için su.
Suluk yeri. Aşağıda ne var? Şöyle bir daha çekeyim şurayı. Ah be abi be. Nasıl yaptınız siz bunu? Şuranın içi ne oluyor Enes?
Bilmiyorum.
Aşağıda bir bok yok. Ya.
Ya şu toprak yoldan gidelim Mustafa. Biraz offroad yapalım.
Şu üste bakmayalım mı ya?
Offroad yapalım. Ha?
Gel gel şu üste bir bakalım. Ben bunu çok sevdim ama ya.
Neyi sevdin? Evet, ben de sevdim.
Aga bu ne böyle ya? Oo. Ama bir de enteresan bir şey var. Yolun sesini absorbe ediyor ağaçlar. Normalde hemen alt tarafı yol. Gel gel.
Ses perdesi. Ses perdesi.
Sesi bildiğin kısıyor yani.
Doğal bir ses perdesi.
Biz burada video çekiyoruz da bir şey derler mi acaba ya?
Diyebilirler.
Ya niye desin ki? Hatıra videosu çekiyoruz. Derse kapatırız.
Kara kedi.
Lan kedi. Şimdi bir tık önüme göstereyim. Bak martılar bu şekilde. Deniz manzarası falan. Harika yani. Burası son durak. Bir sorayım. Video çekebiliyor muyum? Video çekebilir miyim? Yasak mı? Yasaksa ben de böyle çekerim. Şu yapıyı şuradan da göstereyim. Yasakmış. Ne yapıyorsun oğlum kediye?
<laughs> Çok güzel lan gözleri. Sen var ya çok tatlısın ha. Şş. Sen çok tatlısın lan. Şunun fotoğrafını çeksene.
Videosunu çekiyorum, yetmez mi?
<laughs>
Fotoğrafını da çekersin. Şeyini de yaparsın. Gel.
Fotoğrafını çek. Fotoğrafını.
Ver lan o zaman telefonu.
Al cebimde.
Mevlüt Efendi.